Ünlü iş insanı Hacı Sabancı hakkında açılan babalık davasında yapılan D N A testi sonuçlandı ve Sabancı'nın dört yaşındaki Uzay isimli çocuğun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimalle biyolojik babası olduğu tespit edildi. Sessizliğini bozan Sabancı, konuyla avukatlarının ilgilendiğini ve yargı sürecinin devam ettiğini belirtti. Sabancı, iki bin yirmi bir yılında Nazlı Kayı ile evlenmiş ve evlilikleri sürerken Fatma D'nin açtığı dava gündeme bomba gibi düşmüştü. İddialara göre Fatma D ve Sabancı on dört yıl önce sosyal medyada tanışmış, Los Angeles'ta bir otelde tatil yapmış ve ara ara görüşmeyi sürdürmüştü. Fatma D'nin iki bin on dokuzda Belçika'ya yerleşmesiyle ilişkileri kopmuş ancak bir süre sonra yeniden temas kurmuşlardı. Fatma D, Sabancı'nın yardımıyla boşanmış ve iddialara göre bu süreçte bir kez daha bir araya gelmişlerdi. iki bin yirmi birde dünyaya gelen Uzay'ın Sabancı'ya ait olduğu iddiasıyla açılan dava kapsamında D N A testi yapılmış ve sonuçlar mahkemeye sunulmuştu. Adli tıp raporuyla kesinleşen bu durum sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Sabancı, eşi ve kızıyla bir fotoğraf paylaşarak mutluluğunu vurgularken konu kamuoyunda tartışılmaya devam ediyor.